Münacat adeta onaylandığının simgesidir, yakarıştır orada. Mesela şöyle dua ediyorsun.
Ehadiyetin tecelli etmesi demiştik abi.
Her gibi yani böyle taktık yapıyorsun dua. Ama bir de dua ederken bir hal geliyor. Acayip artık ya ağlıyorsun, tamam mı? Böyle e, bu duadan çıktın o. Çıktın, dua yok artık. Artık yakarış. Artık perdelerin kalktığı an münacat demektir o. Ehad. Vahdetten ehad. <coughs> Vahidiyetten ehadiyete dönüştür.
Şunu bir, bir saniye abi, şuna ben çok acayip oldum ben de.
Yaz. Daha acayip şaşıracaksın şimdi aşağı doğru.
Benim hakikat tansiyonum düşük abi biraz da.
Buna ben hakikat sarhoşluğu diyorum. Bak burada namazı zikrediyor. Fatiha'yı zikrediyor. Nun harfini İyyâke na'budu'da zikrediyor. Cemaati zikrediyor. Şehadeti zikrediyor.
Evet.
Ve Hacer-ül Esved'i zikrediyor. Mutlaka birbirine geçişler var.
Şimdi abi e, cüziyetten külliyete çıkamayan e, bu e, şehadetliği anlayamaz. Çünkü aşağıda ona bağlıyor.
Evet.
Önce fazilet olarak o cemaatteki iştiraki anlatıyor. Bak o kadar cemaate Allah seni de katmış. Bir fazilet yani bu.
Katmış.
Peki o sır ne? İşte biz anlayamadık şimdi anlamaya yani sır işte bu.
Bunlar devam ediyor.
Evet.
Dikkat edersen Hacer-ül Esved son nihayet nokta.
Allahu Ekber.
Aşağı geliyor. Anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Namaz kılıyor. İşte zekatı veriyor falan. O maddi duruma geliyor. Hac yapıyor. Hac, tamam, tamam mı? Onu yaparken e, hac yapabilmesi için ekonomisi olması lazım, sıhhati olması lazım, hür olması lazım, tamam mı? Emin olması lazım, hür olması lazım vesaire. Hepsinin simgeselliğini taşıyor burası. O yapabilir zaten. Buluğ çağında olması lazım. Aklı başı, aklı buluğ çağında olması lazım. Deli olmaması lazım. Sağlığı yerinde olması lazım. Ekonomisi iyi olması lazım. Ha? Bir de yol şartlarının iyi olması lazım. Hepsinin cemidir aslında orası. Yani bunları ona gösterme ve onaylandığın zeminidir Hacer-i Esved. Bir tanesi eksik olsa onu istilamı yapamaz.
Ee, devam edeyim. Rabbine ibadeti takdim cesareti verendir Hacerül Esved. Yani mutlaklıktan muayyenleşiyorsun. Yani nereden nasıl başlayacağım, ne yapacağım, hangisi için, için doğru? Nasıl yapacağız? Gittik haca. Nereden başlayacağız? Nasıl başlayacağız? Bak kardeş burada Bismillah, Allahu Ekber. Onaylandın. Ondan sonra ta ziyaret tavafı yapana kadar bütünü bütünü hac manasına geçiyor. Türkiye'ye gelene kadar. Tavafa, şey, Hacerül Esved'e kadar ne yaptınsa hacın dışı sayılıyor. Hacın dışı sayılıyor. Ne zaman istilam ettin Bismillahirrahmanirrahim, Allahu Ekber ve lillahil hamd dediğin anda ta ziyaret tavafının o son şeyin hepsi ne hac manasına zikrediyor. Şifreliyor seni. Hani var ya mesela bazı iş merkezlerinde veya parklarda var. Gir, mesela diyorum ki ya on beş dakikası ücretsiz diyor.
Evet abi.
Senin plakanı çekiyor. Çıkarken sana bakıyor. Eğer on beş dakika ise almıyor. on beş dakika ise sonrası alıyor. Senin o bütünlük içeride kabul ediyor seni. Yani hacın bütünsel hareketleri teke getiren Hacer-ül Esved'dir. Hacer-ül Esved şöyle diyeyim. Siz ibadeti abdestle başlamıyor musunuz?
Evet.
Eylemsel. Abdestin olması olur mu?
Olmaz.
Ha. A, ibadette abdest neyse haçta Hacer-ül Esved odur. Aklın abdestidir.
Peki diyelim ki o taş orada yok abi. Gene elini kaldırıp istilam etse gene olmuyor değil mi?
Şimdi olmuyor. Nasıl olmuyor? Şimdi nasıl yapmış? Allah ve mutlak, mutlaklığı belirli bir şartlarda ve zeminlerde muayyenleştirmiş. Oradan razıyım diyor. Mesela Allah'a sorsak, ay ya Rabbi bizden razı mısın? Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a benzersen razıyım diyor. Ma- ne yaptı? Allah'ın her çeşit raziliği var ama bilmiyoruz hangisi. Muayyenleştirdi. Muhammed'in hareketinden razıyım. Muayyenleştirdi. Hangi hareketimden nasıl yapacağım? Şuradan böyle başlayacaksın. Yani adeta bir e, ordu komutanının start vermesi gibi. Yani <coughs> kayıt olduğunu gösteriyor. Şahit, şahitliğinin kabul edildiğini gösteriyor. İmanın tercümanını bırakıyorsun diyor. Devam edeyim.
Evet.
Tavafın kıblesidir Hacer-ül Esved. Her şeyin bir kıblesi var. Duanın kıblesi Arş-ı Azam'dır. Namazın kıblesi Kabe'dir. Tavafın kıblesi Hacer-ül Esved'dir. Onunla giremezsen hiçbir şey giremezsin. Abdestin yok. Hangi namazın, hangi ibadetin olur ki? Kur'an okusan olmaz, namaz kılsan olmaz. Ha, oruç tutsan olur. Ama sanki eylemsel ibadetlerin temeli olan abdest gibi. Hatta onu düşündüm. Dedim ki abdestsiz oruç tutulur mu? Tutulur. Ama abdestsiz namaz kılınmaz. O zaman ibadetin temeli abdesttir. Hacer-i Esved buna benziyor. Hayır. Niyete benziyor.
Bizdeki karşılığı.
Bizdeki karşılığı Hacer-i Esved niyettir. Yani aklı kıblesine koymak. Veya abdestini aldırmak. Aklın abdesti yani. Tavaf, tavafın kıblesidir Hacer-ül Esved. Kabe mihrap. Öyle de geçiyor. Kabe mihrap. Hacer-ül Esved ise imanın tercümanı olan şehadeti tevdi, emanet bırakma, özgüveni onaylandığının göstergesi. Kabe mihrap, Medine minber, şahsiyeti maneviye demektir Medine. Mihrap da nedir? Mihrap nasıl ki Kabe mihrap, tamam mı? Kabe mihrap, e, mihrapta ne yapılıyor? Namaza. E, namaza giriyorsun. Nasıl giriyorsun? Allahu Ekber. Tamam. Hacer-i Esved'i gibi olmuş. Orada duruyorsun. Yani özgüveninin, yani kul olduğunun bilincine geliyor insan. Elhamdülillah ya diyorsun. Kul bilinci. Kulum. Kulluğunun şuuruna. Bu çok önemli ha burası. Elhamdülillah ya. Mesela Hacer-i Esved'e şey yapınca böyle Allah Allah. Sanki bir onaylandığını hissediyorsun böyle. Devam edeyim. Sanki kalbin, kalp Kabe aynıydı. E, Hacer-i Esved e, e, Kabe'nin bir rüknü değil midir?
Evet.
Ha, o zaman e, Hacer-ül Esved kalpte arayacağız.
Vicdan olabilir mi? Vicdan.
Vicdan da kendisi değil. Niçin değil? Ka- e, Hacer-ül Esved'i nerede kullandı burada mektubatta? Eşheden la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdü Muhammeden Resulullah olan imanın tercümanını mübarek Hacerül Esved'e tevdi edip emanet bırakıyorum. Sen e, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in insanın hangi makamında vardır?
Şöyle diyeyim. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Kim? Üçüncü tekil şahıs. Alemlerin Rabbine hamdolsun. Ben, sen, o. O. Elhamdülillah Rabbil Alemin. O alemlerin Rabbine hamdolsun. Hangisi oldu? Üç. Ben, sen, o. Er-Rahmanir-Rahim. O Rahman ve Rahim'dir. O. Muhatap yok da. İyyâke na'budu yok. Er-Rahman-Rahim. Maliki yevmiddin. O din günü sahibidir. Kim? O. İyyâke ni'budu ve iyyâke nesta'in. Sen. Biz sana sana ibadet ederiz. Sana ibadet ettiğim için senden yardım istiyor. Kime ibadet ettimse ondan istiyor. Şimdi burada kullandı. Biz bu sözü insanın e, kalbin neresinde yapıyoruz bunu? İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Şuhut makamı ben, sen, o.
Latife,
Bak ben, sen, o. Üç. Muhatap makamı kalbin hangi makamdır?
Latife Rabbani mi?
Latife-i Rabbaniye. Aferin lan. Latife-i Rabbaniye şuhut makamıdır. Şehadet makamıdır.
Ha. Müşahededen geliyor yani.
Müşahededen geliyor. Vicdanda ne vardı karpuz gibi yer? İrade, zihin, his, Latife-i Rabbaniye.
His. Latife
İbadetullah, iradenin, zihnin, marifetullah, hissin, muhabbetullah, latifenin, müşahedetullah.
Muhabbet olur. Müşahede.
Bak, eşheden la ilahe illallah, Hacer-ül Esved'i buna koydu. Yani vicdanın Hacer-ül Esved'i.
Bir daha bir enteresan şu. Şimdi yukarıda cemaatten geldi ya.
He.
Bak burada neşhedü demiyor. Eşhedü diyor.
Eşhedü.
Yani külliyattan ferde geldi.
Ferdi geldi. O külliyat içerisindeki ferdin girmesini anlatıyor. Neşhedü demiyor. Eşhedü diyor. Ben şehadet ederim.
Eşhedü diyor. Ama o şehadetin içinde hepsi var.
Hepsi var. Ama ne oldu biliyor musun? Bütüne ben diyor. Bene ben demiyor. Dikkat et.
Ha, yani ferde ben diyor.
Evet, fer, yani bütüne ben diyor. Hayır, ferde değil. Cemaata ben diyor.
İşte o, ha, onu demek istedim.
Cemaat ben oldu. O, o makama gelen makamdır işte Hacer-i Esved.
İnsan eğitimi olarak. Allahu Ekber. Yani bunu abi askerde hani bölük komutanında dört yüz kişi arkada ya.
Hı.
Yani dört yüz kişi işte iki yüz ben asubay.
Kendisini dört yüz kişi görüyor.
Ha dört yüz kişi görüyor.
Evet. Ee, bölük komutanına sen yapabilirim. Ben bu işi bir saatte yaparım. Ben bu işi yaparım diyor. Kendisi mi kastetti? yüz kişiyi kastederek ben bu işi yaparım diyor.
Allah.
Hacer-ül Esved'de milyonlar tek be eşhedü diyor. Neşhedü demiyor.
Hmm.
Bütüne tek tek olarak ama tek söylerken bütünü kastediyor. Makamdır böyle Hacer-ül Esved.
Aynı bu anlattıklarınız tahiyyatta da var.
Nasıl var?
Ettehiyyatü derken bütün mahlukatın ibadetlerini, imanlarını hepsini Cenab-ı Hakk'a takdim ediyor.
E zaten zaten orada e, orada getiriyoruz.
Orada şehadet getiriyorsun.
Orada zaten şehadet getiriyoruz. Yatsı namaz ondan oluyoruz. Ahir ya.
Aynen.
Nabudu, şu anda nabudu'yu anlatmıyor musunuz?
Ne bu diyor anlatıyor? Eşhedü en la ilahe illallah.
Yani burada
Hayır. Eşhedü, e, eşhedü en la da. İyyâki Fatiha yukarıda. Giriş o.
ya, yani zaten onları yapamazsan aşağıdakini söyleyemezsin.
O giriş.
Yok. E, tabii. Bak şimdi. Fatiha'da ne kullanıyor? Giriştir. Aş, e, girdi. Cemaate dahil oldu. O kadar fena fil cemaat oldu ki tayyatta, eşhedü'nde o bütünsel teke geldi, şehadet ederim diyor ama bütünü kastederek diyor.
Bütünü kastediyor. Hani bir noktayı cihan yap, o cihana hakim ol şey vardı ya abi.
Aşağıda. Bir şehadet ederiz demiyor ki.
Ben diyor o safları inşa ederim.
Evet.
Ya safların hepsi adına ben diyor.
Ben kullanıyor.
Yani
İmanımı diyor.
buna abi fert oluyor yani fert. Fert dediğin mesela diyelim ki bütün insanlar nev, bir insan ise nevinin ferdi.
Fert. Ferdi.
Yani onun hepsinin özelliğini gösteriyor.
Ama o kadar fena fiil olmuş o bütünsel ki bütünü artık kendisinde hissediyor.
Allah.
Ben diyor yani. Bütün, aslında benim içerisinde bütünlük var.
O zaman bu abi şeye de atıf olabilir yani bu beşinci remiz vardı ya.
Ehadiyet ya. Ha, ha evet. E, ha, mahiyet insani bir din, inkısamı gayrim e, etsai kainat e, hayatımın etsa ve efradıdır diyor.
Bir
Şey neydi? E, ve efradı hükmüne geçer.
kainatın ecza ve efrad hükmüne geçiyor.
Kainat onun etsa ve efradı hükmüne geçer. Şimdi devam edeyim daha antika. Sanki kalbin, Kabe'nin yani kalp, Kabe'nin vicdandaki kelime-i şehadetin zuhur zemini olan Latife-i Rabbaniye'yi gösteriyor.